TÜRK MİTOLOJİSİ Ergenekon Destanı. Ergenekon Destanı, Türk mitolojisinin en önemli ve etkileyici hikayelerinden biridir. Bu destan, Türklerin yeniden doğuşunu ve özgürlüğe kavuşmasını simgeler. Bir zamanlar Türkler büyük bir yenilgiye uğrar ve düşmanları tarafından kuşatılır. Hayatta kalanlar düşmanın elinden kaçmak için dağların arasındaki dar bir geçitten geçerek etrafı yüksek dağlarla çevrili, verimli ve gizli bir vadi olan Ergenekon'a sığınırlar. Burada dört yüz yıl boyunca yaşar, çoğalır ve güçlenirler. Zamanla Ergenekon'a sığmaz hale gelirler ve atalarının topraklarına geri dönmek isterler. Ancak çevrelerindeki dağlar geçit vermez. Bir demirci dağların demirden oluştuğunu fark eder ve dağın bir kısmını eriterek bir yol açmayı önerir. Büyük bir ateş yakarak dağı eritirler ve özgürlüğe giden yolu açarlar. Böylece Türkler Ergenekon'dan çıkarak eski topraklarına geri döner ve yeniden güçlü bir devlet kurarlar. Destanın önemi, Ergenekon Destanı, Türk milletinin zorluklar karşısında direnişini, sabrını ve yeniden doğuşunu simgeler. Ayrıca demircilik ve madencilik gibi zanaatların Türk kültüründeki önemini vurgular. Bu destan, Türklerin birlik ve beraberlik içinde hareket ettiklerinde neler başarabileceğini gösteren bir semboldür. Bu destan, Türk kültürünün derinliklerinde yer alan ve nesilden nesile aktarılan bir hikayedir. Ergenekon Destanı, Türk milletinin tarih boyunca karşılaştığı zorlukları aşma ve yeniden doğma gücünü simgeler.